Bir kelime de şu vergi üzerinde söyleyeyim, sonra konuşmalarımızı toparlayacağız. Adil düzende vergi yok. Brüt maaşın net maaşına eşit. Ne güzel. Vergi kaçakçılığı hiçbir şey yok. Peki hocam devlet gelirini nasıl temin edecek? Bak şöyle temin edecek. Şimdi ben geldim, Konya'da motor fabrikası kurmak istiyorum veya çalıştırmak istiyorum. Loncamın belgesini gösterdim. Ben yöneticiyim dedim. Bu arkadaşım muhasebe müdürüm, bu ticaret müdürüm, şu muavinim, şu takım var ya burada oturuyoruz. Biz aramızda anlaşmışız, bir fabrikayı yürütecek kadroyuz. İçinizde bizimle beraber fabrikası olup da bu fabrikayı bize çalıştırmak isteyen var mı diye soruyor. Oradan bir kardeşimiz elini kaldırıyor. Bizim 10 milyar liralık bir fabrikamız var bizim şirketin. Sizin iyi yöneteceğinize inanıyoruz. Gelin yönetin bizim fabrikamızı diyor. Buyur gel masaya otur diyor. Tesis sahibi de masaya oturdu. Şimdi fabrikaya işçi lazım. Oradan bir kardeşimiz elini kaldırıyor. Ben işçi sendikası temsilcisiyim. Bu fabrikanın işçilerini koymaya hazırım. Projenizi inceledim. İşçilerim çok iyi para alacaklar. Sizinle beraber çalışacağız. İşçileri ben vereceğim diyor. Sen de gel otur bakalım masaya. Şimdi fabrikayı yönetecek kadro var. Fabrika var ve işçiler var. Ne lazım bize? Pik, demir, ham madde. Bir kardeşimiz elini kaldırıyor. Bu fabrikanın bütün ham maddesini de bizim şirketimiz temin etmeye hazırdır. Sen de buraya otur diyoruz. Şimdi müteşebbis var, tesis var, onun yanında işçi var, ham madde. Motor yapabilir miyiz? Yapamayız. Niçin? Bize elektrik lazım, su lazım, ambar lazım, nakliyat lazım, umumi hizmetler lazım. İşte biz dördümüz bir araya geldiğimiz zaman devlet de beşinci ortağımız olarak masaya oturuyor. O da bize elektrik veriyor, su veriyor, yeminli muhasebe, 24 çeşit hizmetimizi yapıyor. Şimdi motoru yapabilir miyiz? Evet, yaparız. Neden? Her şey var. Çalıştık mı? Ham madde var, elektrik var, işçi var, tesis var, fabrika yönetecek kadro var. Takır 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 motoru yaparız. Şimdi bak, bu kapitalist nizama alışmış adamlarla biz bunu konuşurken, efendim fabrika kurmak istiyorsa ama para lazım. Parayı nereden bulacağız? Ne parası be mübarek? Ben ekmek yaparken ekmeğin içine para doğrayıp atıyor muyum ya? Para üretimin unsuru değildir. Para ne ekmeğin tuzudur, ne motorun pistonudur. Ben motoru yaptıktan sonra o üretimime eşdeğer tüketme hakkım olduğumu gösteren bir senettir. Üretimden sonra para vazife görür. Üretimin içine para karışmaz. Tabii adil düzenden bahsediyorum.
İnsan gücü, ham madde, bütün her şey ortada olduğu zaman üretimi alır yaparsın. Böyle yapılması lazım. Şimdi yaptık, bir araya geldik, 1000 tane motor yaptık. Anayasa, bak ne diyorum, yasalar değil. Anayasa bu motorları nasıl bölüşeceğimizin esaslarını koymuş. Mesela bizim projemiz için o anayasaya dayanarak uzmanlar hesaplamışlar. Diyorlar ki müteşebbis 5'te 1'ini alacak. İşçi 5'te 1'ini alacak. Ham maddeci ve tesis sahibi ve de devlet kendi hakkı olarak 5'te 1'ini alacak. Proje böyle mi söylüyor? Tamam. 1000 tane motor ambara konur konmaz hepimiz hakkımızı alıyoruz. Nasıl işçi otobüs parası verdi, kantine para harcadı o ay esnasında, ama motorlar ambara girince para kazandıysa devlet de elektrik verdi, su verdi, motorlar ambara girince o da para kazandı. İşte devletin geliri böyle temin edilecek. Yani devlet üretime yaptığı katkı karşılığında kendi hakkını alacak. Ve bunu da üretimden pay olarak alacak. Ayrıca vergi diye bir şey yok. O kadar mühim bir şey anlatıyorum ki. Bak böyle olunca üretimin içine hiç vergi karışmaz. Hiç faiz karışmaz. 1500 liralık ekmek bu düzende 500 liraya ucuzlar. O 500 lira Yahudi'ye ödediğimiz faiz ortadan kalkar. Vergi diye bizden haksız olarak alınan paralar ortadan kalkar. Üretimin hiçbir manası yok. Üretim yapılıyor, ondan sonra hakkani olarak paylaşıyoruz. İşte adil düzende devlet böylece kendi hakkını alır. Peki devlet böyle olur da zengin olur mu? Tabii zengin olur. Bak 1991 senesi adil düzen olsaydı ne olacaktı? Bir hesap yapalım. 1991 senesinde Türkiye'de sanayi, tarım ve hizmet üretimine kadar 110 milyar dolar. Gayri safi milli hasılayı söylüyorum. 110 milyar dolarlık Türkiye'de üretim yapılmış. Takriben bunun 5'te 1'i devletin olacak. Bu ne yapar? 22 milyar dolar yapar. Dolar ne kadar şimdi? 6500 lira. 22 milyar dolara 6500 lira çarparsan 150 trilyon yapar. Bu bir. İkincisi, Türkiye'de bütün bu sanayi tesislerinin yarısı devletindir. Devlet tesis hakkı alacak ayrıca. 5'te 1 de oradan alacak.
100 milyar dolar da burada, 100 milyar, 100 trilyon da buradan geliyor. Ayrıca devlet bütün herkesin servetini muhafazasını yapıyor. Çalışmayan servetinde 40'ta birini alacak. Yani zekatı alacak. Çünkü onu muhafaza ediyor. Kendi hakkı olarak alacak. Bunları da üst üste koyduğunuz zaman 300 trilyon olur. Peki geçen sene 91 senesinde devletin geliri ne kadardı? Bu kadar vergi koymuş. 4000 çeşit vergi maddesi var. 4000 çeşit vergi maddesine mukabil aldığı verginin yekûnü ne kadar geçen sene? 80 trilyonu bile bulmuyor. Bak bugünkü düzende bu kadar vergi, vergi, vergi 80 trilyon oluyor. Biz bütün vergileri kaldırıyoruz. Devlet 300 trilyon gelir elde ediyor. İşte adil düzen budur. Hem üretimleri vergiyle frenlememiş, hem daha zengin. Ne akıllıca bir iş. Bu kim? Bir Türk vatandaşı Hasan. Nerede? Şehirlere su getiren kalın cidarlı bir borunun için. Vatandaş buraya konmuş, başına 5 tane düzenin değirmen taşı yerleştirilmiş. Faiz, vergi, darphane, kambiyo, kredi. Size söylediğim 5 tane mikrop değirmen taşı gibi başının üzerine konmuş, onun için ezilmiş, ter döküyor, beli bükülmüş, ayakkabısından parmağı çıkmış. Niye vatandaş bu borunun içerisinde böyle hapis olmuş? Çünkü geçen seçimde oy verirken Ya Rabbi ben belamı istiyorum diye oy vermiş de onun için de Cenab-ı Allah öyle mi ya kulum al belanı dediği için girmiş bu kodese. Faizcilere oy verirsen tabii halin böyle olur. Düzen nasıl işliyor onu belirtmek için söylüyorum.